Başladık. Adınız?
Sami Deniz.
Bu işle kaç yıldır uğraşıyorsunuz?
20 yıldır uğraşıyorum.
Peki neden bu mesleği seçtiniz?
Tesadüfen başladık ve serbest meslekle tercih ettik. Seçtik, çalışıyoruz.
Peki buzdolabının ana parçaları nelerdir?
Buzdolabı ana parçaları, ana parçaların maddeleri mi yani yapılış madde, ana parçaları, gövdesi, kapakları, içerideki aksesuarı.
Bir buzdolabına en çok ne zarar verir?
Buzdolabına en çok zararı efendime söyleyeyim, yüksek voltajlı elektrik zarar verir. Bir de dengesiz, tartısız, düzensiz koymak zarar verir.
Geçmişten günümüze kadar gelen buzdolaplarında ne gibi değişiklikler var?
Eski dolapların çok fazla, eski dolaplar hiçbir şey yoktu, teknoloji yoktu. Örneğin soğutma ayarlanması gibi, çift kapı, buzluk ve sebzelik bölümlerden ayrı olmaması gibi özellikleri şimdikinde var tabii. Çok farklı değişiklikler var tabii. Yeni teknoloji şimdiki buzdolaplar hep teknolojiye uygun.
Teşekkürler, sorularımız bu kadar.
Rica ederim paşam.
Dinlediğiniz için.